Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz çok şık örgü modelini çalışacağız. Yapımı oldukça kolay, çabuk ilerleyen bir model. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Özellikle bebek battaniyelerinde, yeleklerde ve çantalarda mükemmel olur diye düşünüyorum. Daha önce kare modellerini çalışmıştık, motif modellerini. Hemen onları da göstermek istiyorum. Şu modellerin ikisinin de videosunu çekmiştik arkadaşlar. Şimdi yelek yapmak isterseniz veya çantalarda kullanmak isterseniz diye de bu, bu şekilde çıkarmak istedim bu modeli. Gerçekten de çok güzel oldu. üç renk çalıştım. Sizler ister iki renk isterseniz de tek renk çalışabilirsiniz. Arkadaşlar ben bebe ipi kullandım. Naku'nun bebe ipini kullandım. Ve hemen şöyle tığ numaramı da göstermek istiyorum. iki nokta elli milimlik tığ kullandım. Sizler elinize yatkın bir tığ kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen bu güzel modelin yapımına geçmeden önce hemen minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bu videonun altına o güzel yorumlarınızı da yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz ve bana büyük bir destek olmuş olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle modelimize zincirle başlıyorum. Örmek istediğiniz modele göre istediğiniz uzunluğa gelene kadar zincirimizi bol bir şekilde çekelim, alttan kasma yapmaması için. Siz istediğiniz kadar zincirinizi çekin, artı da on beş yirmi tane de fazladan zincir çekebilirsiniz. Ben böyle istediğim uzunluğa gelene kadar hızlı hızlı çekiyorum. Sizler bol çekmeye dikkat edin. Şimdi bu kadar size göstermem için yeterli olacak. Arkadaşlar burada sık iğne bölümümüz var. Bu sık iğne bölümümüzde sayıyoruz. beş ve katları şeklinde, e, sayarak yapıyoruz. Zincirde saymadım. Zincirde eksik fazla oluyor. O yüzden direkt zincirimizi çekelim. Sık iğnelerimizi sayarak yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve yine beş, bir, iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde beş beş değil de beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş şeklinde de sayabilirsiniz. Ee, ben tam akılda kalsın diye bu şekilde yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Son beş daha yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Toplamda yirmi tane sık iğnemiz oldu sanırım. Artı bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Arta kalan zincirimi hemen kesiyorum. Çok dipten kesmeyelim. Şöyle iyice sıkıştırdım. Evet. İkinci sıramı bitirmiş oldum. bir, iki, üç zincir çektim. Modelimi çevirdim. Başını doluyorum. Bakın önümde sık iğne tepesine değil bir tane atlıyorum, ikinciye battım. Aynı sık iğne tepesine üç tane ikili trabzan. Araya bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen yanındaki trabzan tepesine battım. üç tane de oraya ikili trabzan yapıyorum. Aynı sık iğne tepesine. Burada tekrar bir tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü sık iğne tepesine batıp üç tane ikili trabzan. iki ve üç. Araya bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen yanındaki sık iğne tepesine batırıp aynı sık iğne tepesine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Burada ne yapıyorduk? Bir zincir, başını dola, bir, iki, üç, dördüncüye battım. üç tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar bu kurulum sıramız. Sadece ilk kuruluşta ilk sıramız bu şekilde. Ee, diğer sıralar hep e, devamı olacak. Şu anda öreceğimiz sıralar. Bu ilk sıramız bu şekilde. Evet, son olarak yine bir zincir, başını doladım. bir, iki, üç, dört. Sonuncu modelimi yapıyorum. Aynı şekilde üç tane ikili trabzan yapıyorum aynı yere. Araya bir zincir çektim. Başını doladım. Hemen yanındakine batıyorum. üç tane diki, üç tane de yanındaki sık iğne tepesine ikili trabzan yaptım. Bakın burada iki tane sık iğnem kaldı. Burada zincir çekmiyorum, başını doluyorum. Hemen yanındakine değil, en sondaki sık iğne tepesine batıp ikili trabzanla yukarıya çıktım. Bu şekilde dört tane modelimi yapmış oldum. Hemen diğer rengime geçiyorum.
Şöyle bir pembe rengim var. Hemen onu aldım. Şöyle ilmeğimin içinden geçirdim. İyice şöyle şunları sıkılaştırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu sıramızda tüm sıralarımız hep bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu ilk sıraya, bu sıraya, pembe sırasına dikkat edelim. Bakın arkadaşlar, burada modelimi çevirmiyorum. Şu şekilde geriye gideceğim. Model önden çalıştığı için modeli çevirmeyeceğiz. Hep önden devam edeceğiz. Bir sıra zincir sırası geriden öreceğiz. Bir sırada trabzan sırası normal düz öreceğiz. Bakın on tane zincirimi çektim. Şu şekilde bakın iki model arasına. Şu ortada üç tane sık iğne bırakmıştık. Tam ortaya, birinci değil ikinciye şu şekilde batıyorum ve burada kaydırma yapıyorum. Bakın şu şekilde. Daha sonra yine on tane zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve diğer iki model arasına bakın tam ortasına, saymanıza da gerek yok. Tam ortaya kaydırma yöntemiyle zincirimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on. Ve yine bakın iki model arasına şu şekilde battım. Kaydırma yöntemiyle tamamladım. Son on zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu sefer bu son zincirimi şuradaki trabzanın tam tepe noktasına batırıyorum. Bir sık iğne ile sabitliyorum. Bu sıramı da bu şekilde yapmış oldum. Şimdi burada üç zincir çekiyorum. bir, pardon, bir, iki, üç. Şu zinciri şöyle tutacağım. Bakın burada bir zincirlik bölümümüz vardı. Başını doluyorum. Zincirin altından o bir zincirlik bölüme batıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Arada bir zincir var. Başını doluyorum. Tekrar aynı bölüme batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Burada bir zincirim var. Aralarda hep bütün aralarda tek zincirim var arkadaşlar. Bakın yine başını doladım. Zincirin altından bakın tam burada bir zincir çektiğimiz bölüm var. Hemen oraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Araya bir zincir. Tekrar aynı bölüme batıp üç tane ikili trabzan. Gördüğünüz gibi inanılmaz kolay bir model. Tüm sıralarımızda bu pembe sıramız gibi ilerleyecek. Araya bir zincir. Dediğim gibi şu ilk krem sıramız, kurulum sıramız. Ama bu şu anda ördüğümüz pembe sıramız tüm e, pembe sırası gibi tüm sıralarımızda bu şekilde olacak. Hemen bir üst sırada da göreceksiniz zaten. Bu şekilde tüm modellerimin üzerine yine model yapıyorum. Araya bir zincir. Bakın son modelime geldim. Şu şekilde yine bir, iki ve üç. Bir zincir çektim. Yine aynı bölüme üç tane ikili trabzan. Burada zincir çekmiyorum. Başını doluyorum ve şuradaki trabzanın tepesine batırıyorum. Şöyle arada iplerimi de yürüteceğim. İkili trabzan. Bakın bu şekilde. Ben size şu anda iki tane iki renk göstereceğim. Sizler isterseniz her sırayı rengarenk yapabilirsiniz. Yeni bir renkte ilmeğin içinden yeni rengimizi geçirip devam ediyoruz. Ama iki renk yapacaksak hemen krem ipime geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine aynı şekilde öne geliyorum. Bu sefer bakın tam şuradan kaydırma yöntemiyle zincirimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer iki model arasında bakın krem bölümü kaydırma yöntemiyle sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde zincirlerimi geriye doğru sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada ne yapıyorduk? Şuradaki trabzanın tam tepe noktasına batırdım ve sık iğne ile sabitledim. Sıram bu şekilde bitmiş oldu. Burada yine bir, iki, üç zincir.
Başını doladım. Bakın zincirin altından tığımla giriyorum ve burada bir zincirlik bölüme üç tane ikili trabzan, araya bir zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı bölüme üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Tüm sıralarımız aynı bu şekilde olacak. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Bir zincir, başını doladım. Diğer modele geçiyorum. Ve bir, iki ve üç. Burada ne yapıyorduk? Bir zincir, başını doladım. Tekrar aynı yere batıp üç tane ikili trabzan. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, yine sıramın sonuna geldim. Şöyle göstermek istiyorum. Zaten modelimiz gördüğünüz gibi ortaya çıktı. Başını doladım. Bakın ilk trabzanın tepesine batırıyorum. Şöyle ikili trabzanla bitiriyorum bu sırayı. Dediğim gibi her sıramız yine aynı şekilde ama bir üste geçmeyi tekrar göstermek istiyorum. İki renk de bence çok güzel oldu. Dediğim gibi ister üç, ister dört, isterseniz tek, isterseniz de iki renkle örebilirsiniz. Burası yine aynı, çok da videoyu uzatmak istemiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın hemen şöyle yapıyorum ve bir alttaki pembeye sabitliyorum. Pardon, sık iğne ile sabitledim bu sefer. Aslında çok fark etmez de şöyle kaydırma yöntemiyle sabitlerseniz daha iyi olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar örebilirsiniz arkadaşlar. Çok da videoyu uzatmayalım. Hemen diğer büyük ördüğümü tekrar şöyle almak istiyorum. Üç renk ördüğünüzde de böyle bir model ortaya çıkıyor. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım sizler de anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki değişik ve çok yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.